Wait till I do what I hit you with that.
Do, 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 do.
Adminlerin Günlük WhatsApp Konuşması Part dört. Yani Türkçesinin ne anlamına geldiğini biliyorum ama neden böyle bir şey yaptığını sormak istedim. Aklımda ortak kanal için bir tane daha video var ama videonun şarkısını bulamıyorum. Yani geçenlerde şarkıyı tam bulmuştum ama şimdi o şarkıyı hatırlamıyorum. Ne melodisini ne de adını. O yüzden yapamıyorum. Bir ara kafesinden çıkardım, suyun içine koyacaktım. Ee, burada bir tane zımbırtısını çıkartıp böyle çubuğunu çıkartıp onun üstüne koydum kuşun. Kuşu e, o çubukla suya atacaktım. Kuş suya, kuşun kuyruğu suya değer değmez kuş uçmaya başladı. Korktum. Benim kuşum anormal. Ya ben ne diyorum sana, işte çıkarmak için onu yapacağım. Evde marul varsa kapağına ya da tüneğine koy. Sonra eğer marul seviyorsa zaten onu takip eder gelir. İşte suya kadar marulla şey yap. Sonra suyun içine de birkaç tane marul koy, çıktı işte. Senin dediğin o şey telefonla denedim. Çünkü benim kuşum aynı ben olduğu için telefona geliyor. Ee, ama akıllandığı için artık gelmiyor. Şimdi gidip marul alacağım. Teşekkürler figür için. Ve e, yanarsam sorumlusu kuştur. <laughs> Evde marul kalmamış. O yüzden havuç aldım. Çünkü benim kuşum yok, tavşanım var. Ee, şu an kuşla kılıç dövüşü gibi bir şey yapıyoruz. Ben havuçla saldırıyorum, o da gagasıyla. Hadi hayırlısı. Kazanan ben oldum. Artık havucumu yemeye başladı. Allah kahretmesin, kafesinden çıkmamak için şekilden şekle giriyor. Artık çık şu kafesten seni küçük kuş. Ağzını gözünü havuç etti şu anda. Yani bekliyor. Havucuma kanmadı ve yine kafesine girdi. Artık havucu da ısırmıyor eşşoğlu eşek. Şu anda kuşa yaptığım havuzdaki suyun hepsini kuşun üstüne fırlatasım geldi. <laughs> Ama öyle bir şey yapmayacağım çünkü o kadar psikopat değilim. Havucu e, havuzun içine soktum, artık havuz havuçlu oldu. Yani kuşun ısırdığı parçalar e, havuzun içine dağıldı. Aa, kuş geldi, dur bekle.
Ee, lanet olsun, yine havuzun içine girmedi. Yine kafamda geziyor. Şimdi dizime indi. Havuzun içine girmen lazım çocuk. O havuzu sana yaptım ben. O kadar milyonlarım gitti. <laughs> Havuzun içine sokamıyorum çünkü havuzdan kaçıyor. Ben de şu anda kuşu dizime koydum. Kuşa gölge yapıyorum. Böyle keyif çatıyor. Ben de kavruluyorum.